Tabela falan yapabiliyoruz mu acaba? Yapabiliyoruzdur herhalde. İtemlerin şu yazı yazmak için. <clears throat> Bu ip sandığı, bu scraplar buraya. Hı, tamam. Boltumuz da var. Hem de 5 tane zenginlik. Şu ananasları da ekelim. Aha eller daha da var. Büyük mü küçük mü küçük adaymış. Bu sandıklarımız da var. Çok iyi.
Sol çaprazda batık gemi var.
Ha ileride batık tekne güzel. Ne yiyorsun lan?
Anamın yemeklerinden.
Ne yemeği mi?
Gofret.
Gofret üf. Güzel. Dur lan. Plastik sandığımız var mı ya? Var var güzel. Odun sandığı buraya. Yaprak buraya. Hatta bakayım ham maddeleri buraya yapacağım. Özel itemleri de o tarafa taşıyacağım.
İbo çok iyi yemek itemler geliyor şu an.
Biliyorum biliyorum. Vallahi içeride sandıkları düzenliyorum kanka ben. Köpek balığı saldırırsa sende.
Ben bir yandan balık tutuyorum amına koyayım, bir yandan şey yap.
<clears throat> Yemek yiyorum.
Evet.
De. O bu arada köpek balığı saldırırsa sende bak ona göre ha. Sonra içerideki sandıkları düzenlemem lazım. Çok dağınık duruyordu çünkü. İpleri de şuraya.
Oy. Ah!
Bunları da al. Çiçek sandığını da salla şuraya. En gereksiz işimize en son lazım olacak itemleri buraya.
İbo
Heh.
lazım olacak itemler oraya diyorsun da. Ben şunları bir yenileyem.
En son, en son lazım olacaklar çöpler yani.
Bir yandan. Köpek balığının kırdığı yerleri yapam.
Yap yap. Bunları şöyle fidanlarına göre.
Amına koyayım çocuğu. Amına sikeyim. Hatta onu greydi keşke ya.
Başka ne yapabilirim ben? Buraya çiçekler mi çiçekler? Buraya neyler olsun? Yosun da buraya. <clears throat> Hatta bir yandan şu balıkları pişire koyayım envanterde boş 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 duracağını. Heh. Çok güzel oldu içerideki sandık yerleri. Düzenli. Yapraklar, ipler. Şöyle bir tık böyle ha. Ya bu simetri hastalığı ne kadar sinir bozucu bir şey lan. Ha, çok güzel oldu. Başka odunları buraya. Plastikleri buraya. Ben maden sandığını arkaya taşıyacağım.
Scrapları nereye koyuyoruz bu?
Neyleri?
Scrapları.
O scrap sandığı dur yapacağım. Var, arkaya koydum ben ya. Ha bak şura.
Oğlum şunu.
Yok. Ha şuraya şuraya. <clears throat> Direkt koy scrapları buraya ama dur bir dakika dur.
İbo boğulacağım.
Simetri hatası yoktur. Simetri hatası olmaması lazım.
Bunda amına koyayım sandık çıkmadı.
Üstü katına bak.
Yok amına koyayım yok.
Bizim şansımız gitti. Şansımız o zaman.
Scrapları şu boşa koydum ya. Sikerim ta.
Yok lan, ha buraya koyun işte. Ayarladım ben bunun yerine. Neyse onları ben düzeltirim. Sen koy oraya. Şu madenleri de buraya. Tamam.
Ananı sikeyim dur.
Taş sandığını da nereye yapalım?
Şu simetriyi tutturmak o kadar zor bir şey ki. Hı, tamam, çok iyi. Taşları da buraya. <clears throat> Hatta bu madenleri bu tarafa aktarayım.
Ya senin ben ananı avradını nineni dedeni ananı böyle götünü yarıp böyle amını deşip sikesim geliyor. Amına koydum bu götten bacaklı orospu çocuğunun karısını, seni kaç tane çocuk doğurdun amına koydum oğlum. Ne oldu bu?
<laughs> Köpek balığına mı öldün lan?
Ya ölmedim kardeşim.
Niye sövdün?
Götümden ısırıyor sadece.
He, ısırdığı için sövdü.
Amına kodumun demirlerini nereye koydun amına koyayım?
Burada kanka.
Sal şuraya be!
Bekle dur, çiçekleri alanda. Ama ki çiçeklere envanterde yer kalmadı. Heh, taşları buraya.
Benim adam götten soluyor amına koyayım, bir dur.
Kumu da al. <clears throat> Plastikler buraya. Kum falan filan. Falan filan falan filan.
Baba nereye gidiyorsun amına koyayım ya?
Nereye gidiyorum baba? Köpek balığı sen uğraşamam şu an, vallahi işim var. Bu taşları buraya. Civataları mivataları da buraya koyalım. Al şu çiçekleri de bakıyor. Bunu en aşağı. Camlar da buraya, çiviler buraya. <clears throat> Hatta bir tane daha bundan yapacağım ben. Taş lazım 4. Scrap 3. Scraplar abi burada.
Şuraya geçici olarak şunu koyayım ben. 4 tane ip. Buraya da kil mil ne varsa onları. Heh, tamam. Simetri hatası var mı? Yok. Buradan bakayım düz. <laughs> Amına koyayım, çok aşırı güzel duruyor ya. Kumlar, bunlar, killer. Hatta dur, çiçekleri en sona alacağım. Onları oraya alacağım.
Oğlum iki yerde niye scrap var amına?
Onları birleştireceğiz işte. Birleştireceğiz hatta. Ondan sonra çiçek sandığı bu ya.
Sal bir şunu.
Bunda önemli bir şey yok. Şunu da al. Hah, bir de şu kumu. Civatalar falan buraya. Bu silahı ben şöyle koyayım. Hatta silahı ben buraya yapayım. Kovayı da buraya yapayım. Burası da normal eşya olsun. Gereksiz bir eşya hatta. <clears throat> Taşlar, civatalar. Aha fıçı. Gözümden kaçırmam seni iş yapsam da fıçı.
Yaramı kaçırma.
Kaçırmadım vallahi aldım. Okey, içerisi çok güzel oldu ya. Üf, şunun düzenliliğine bak. Ananı sikim, susuzluktan ölüyorum ben lan. Oh shit. E amına koyayım, düzenlere odaklanırsan, açlığı susuzluğu unutursan yarrağı yersin. İç iç. Vallahi öleceğim.
<laughs> Sikim bendeki yemeğe bak.
Batık gemi mi var?
Ben diyorum bendeki yemeğe bak diyorum, bu batık yemim vardı.
Ha. <laughs> Batık gemi gibi dermişim geldi. Şu mangoları da yiyeyim ben. Manastırı da yiyeyim. Kimin elçisi bu? Bu benim elçi. Buna kodum köpenk balığı. Ya var ya muhteşem oldu içerisi ya. Üf, aşık oldum içeriye. Aha fıçı. Seni kaçırmam yarram. Nereye kaçacaksın gel.
O pişmiş yemek sandığı da yapsaydın bari.
Aa ama doğru lan onu unuttum. Onu da yapayım hemen. Pişmiş yemek sandığı fırının yanına yapalım.
Ananı sikem, o da büyük balıkmış.
Ha kanka bak üstte yaptım direkt. Çok güzel durdu bence. Aşağıdakiler de açılıyor. Güzel.
Şu büyükleri şöyle koyayım da. Şu bende kalsın.
Koy.
Patatesler, balıklar, şöyle etler böyle.
Gider koy. Çok fazla odunumuz var ya. Çok iyi.
Amına koydum sen balıklara bak.
Plastiğimiz de var. Oo bakacağım bakacağım. Plastik sandığımız da vardı. Tamam.
Hem balık tutuyorum. Şu erimiş şeyleri al da erimiş şeyleri tamamla bir.
Tamam. Onları alıyorum zaten. Gözüm onlarda. Bakır pişmiş de şey demir kalmadı mı kanka bizde ben? Demir ingot. Ha fıçı. Gel buraya yarrak kaçarsın benden. Burada ada var mı kim ileride sağda solda? Yok. Çok çişim geldi hemen sikeyim. Huhu titredim. <laughs>
Envantere bakan sandıklara hemen sömürme amına koyayım.
Ne?
Sandıkları diyorum biraz dikkatli kullan diyorum. Yemek hele hele.
Sen rahat ol kanka ya.
Patates şu anlık patates çok fazla yememiz lazım. Patates daha önemli.
<laughs> Patates çok fazla var çünkü.
Evet patatesi gömçür amına koyayım patates. Balığı tutuyoruz da.
Acaba ne kadar yersen ye diyor ne? Patatesi.
Ne benim ama.
Aa sandık takılmış lan tuzağa. Ne çıktı? Ağaç, plastik,
Onun büyüğünden İbo şey. Çiftlik gidiyor.
martı. Gel amcık. Gitmiyor gitmiyor. Amına koydum seni. Götüne sokarım mızrağı. O patatesler büyümüş kanka.
Ananın ama bu büyük değilmiş Allah.
Bunları ben bir alayım.
Hemen hemen bu büyük işte.
Ben bir de temiz su ek bunlara. Aha. Aa biz şey yapacaktık lan, otomatik sulayıcı. Hangisi kim çişimdeki?
Artı şu eşya toplamanın büyüğünü yapacaktık.
Evet, aha ona titanyum gerekiyor kanka ona. Onu yapamayız. Titanyum ingot gerekiyor. Onu research demek gerekiyor bir de. Sandık sandık kanka önünde bak bak bak. Ama ben oraya nasıl alacağım bu tahtayı ya?
Alırsın oğlum sen.
Bakayım gider mi oraya? Ha.
Yelkeni oraya doğru çevir.
Ne öyle gitsin ya, boş ver, bir sandık mı bize koyacak?
Ama bazen şey de çıkıyor içinden.
<laughs> Çıkıyor çıkıyor da yapacak bir şey yok.
Yeşil slime gibi.
Bundan çok nadir çıkıyor ya.
Lan bırak dümdüz gitsin böyle ya. Loot gelirse gelir, gelmezse gelmez. Amına sokarım.
<laughs> Tabii lan malzeme bolluğu var. Loot'a önem vermiyor şu an.
Kullanacak bir şey yok çünkü amına gömdüm.
Ne yapacak bir şey yok.
Kullanacak yer yok.
Ha. Valla tuzakları lootladım. Gidip envanteri düzenleyeyim ondan sonra. Ben ayrıyetten yosun sandığı da yapacağım bir tane. Gelin herkese bu benim aşkım.
Yeter.
Plastik o. O. Hatta şuraya taş sandığını buraya taşıyacağım ben. Değiştirmiş. Hatta duramadık. Şunu 3 scrap 4 ip. Al bunları.
İbo.
Martı gel bakalım.
Martı geldi.
Korkuluk ben yapan bir tane daha ya. Şu sandıkta ne yapacaktım ben? Ha, bir hinge lazım, bir tane hinge. Ha, bunu koyayım kalmamış ki. S A şey varmış, tamam tamam. Bir metal varmış envanterde, yaptım. Metre hatası olmasın. Tamam. Çekmecede makas ve deri varmış. Taşları ben buraya alayım. <clears throat> İpleri şuraya. Burada mor. Ha.
Kapı. Kalbimde çok yer yamalı kan akar kanadından. Aa bu ne lan, elf evi gibi. Yaprak da lazım. Ha. 3 çivi. 1, 2. Amına koyayım, bolt yaptım yanlışlıkla. Hayır o değil. Ha, iyi. Yaprak alan bir de bir tane. 3 tane daha çivi. Hop.
Boltları nereye koyuyoruz İbo?
Kanka şuraya. Nerede o şey sandığı? Ha bak tam burası. Çiviler, boltlar oraya. Elf kapıları nasıl olmuş kanka? <laughs> Bence güzel. Yeşil yeşil çok güzel lan. Moderni var mı bakayım? Oo moderni de var. Nasıl durur lan acaba? Neyse bunu yapmayacağım. Remove. Heh, hem kaldıram artık şuraya. İçinde ağaç vardı ama yapacak bir şey yok. Hop, tamam yan yana daha güzel oldular. Tohum sandığı. Şöyle bir tanesini. Buradaki temiz suyu da al. Tamam. O ne lan, bir tane item var yerde. O ne amına koyayım? Ha bu köpek balığı onunla oyalanırken ben şeyini yapıyor. Bu farklı item sandım. Ha o iyiymiş. Ya köpek balığı amcasını. Yanında Kamil var, git ona saldır. Aç. Tamam. Onun altını yakalım bir de. Bir de patatesleri pişir. Oh.
İbo!
Efendim?
Ah!
Yok yok gelmiyor şu an köpek balığı gelmiyor. Bakıyorum. Ha gelmiş. Çık çık. Heh.
Amına kodum. Mart.
Kanka bize büyük ada lazım bir tane.
Bu çekmeceyi kırsam mı ki ya? Hatta bu çekmeceyi kıracağım. Ama kumunu ne yapsam?